Merhaba, ben Medipark Klinik'ten Özlem Çayır, estetisyen olarak burada görev yapıyorum. Bugün size karbon peeling hakkında bilgi vermek istiyorum. Karbon peeling 4 mevsim uygulanabilen bir işlemdir ve ağrısız, sızısız bir işlemdir. Sadece işlem yaptığınız esnada 200 saatlik bir kızarıklık söz konusu oluyor. Bu da kendiliğinden geçebiliyor. Biz buna işlem yaptığımızda cilt yenileme işlemleri diyoruz bunlara. Ve bu cilt yenileme işlemlerinde de karbon peeling işlemi son zamanlarda çok favori işlemler arasına girmektedir. Karbon peeling'de leke işlemlerimiz söz konusudur. Akne işlemleri ve gözenek sıkılaştırma işlemlerimiz vardır. Bunun yanında en önemli etkisi ise leke tedavilerinde başarı oranlarımız gerçekten çok yüksektir. Tabii ki bu 4 ve 10 seans aralığında bir süreyi kapsamaktadır. Çok ciddi lekeleriniz varsa işte doğum lekesi olabilir, güneş lekesi olabilir veya ağda gibi işlemlerden dolayı kaynaklanan lekeler olabilir. Çilleriniz olabilir aynı şekilde. Bu tarz işlemlerde karbon peeling işlemini tabii ki öneriyoruz. Tabii karbon peeling işleminde daha çok medikal estetik olarak da ekstra bir takviye söz konusu olursa işlemlerimiz sonuç aşaması 2 katına çıkmaktadır ve çok daha iyi sonuçlarla karşınıza geliyoruz. Bu kürü desteklemek amaçlı medikal estetik işlemleriyle de bunu destekleyebilirsiniz. Medipark Klinik'ten Nergiz Hocam'la bunu konuşabilirsiniz.
Merhaba, ben Doktor Nergis, Medipark Kliniği'nde medikal estetik doktor olarak çalışmaktayım. Medikal estetik işlemlerinden biri olan mezoterapi hakkında size bugün biraz bilgi vermek istiyorum. Mezoterapi, derinin mezoderm tabakasına yaptığımız cildin hem kalitesini hem de oradaki kolajen ve elastikiyetinin yeniden kazanılması adına yaptığımız bir terapi çeşidi. Bu diğer Özlem Hanım'ın da anlattığı tedavilere ek olarak yapıldığında hem önceki yapılan tedavinin etki süresini hem de etkinliğini arttırmakta ve özellikle de leke tedavisi sırasında mezoterapi ile birlikte gidilen tedaviler daha başarılı sonuç vermekte hepimize. Ciltte oluşan lekeler özellikle yaşlılığa bağlı, hamileliğe bağlı ve en sık da karşılaştığımız güneşe bağlı olarak ortaya çıkan lekeler. Bunların tedavisi elbette ki tek başına mezoterapi ile tedavi edilebiliyor ama yanında yandaş terapi dediğimiz işte karbon peeling, lazer tedavileri bu yaptığımız tedavinin etkinliğini iki katına çıkartıyor. Aynı zamanda mezoterapi biraz önce dediğim gibi cildin kalitesini arttırmak için de kullandığımız tedavilerden biri ve çok etkin, oldukça da güvenilir bir tedavi yöntemi.
Bu konuda kullandığımız ilaçlar sağlığa hiçbir şekilde zararı olmayan ilaçlar. Biz bu tedavide hangi ilaçları kullanıyoruz? C vitamini, multivitaminler, antioksidanlar ve devamlı adından sıkça söz ettiğimiz hyaluronik asit maddelerini kullanıyoruz. Ve kullandığımız bu maddeler cildin alt tabakasındaki cildin gergin olmasını sağlayan ligamentleri, kolajenleri, bunların sentezini arttırarak cildin gerçekten kalitesini belli ölçüde arttırıyor. Dolayısıyla biz hem leke tedavisinde mezoterapiyi kullanıyoruz hem de aynı zamanda cildin kalitesini arttırmak için mezoterapiyi kullanıyoruz. Bu tedaviyi Medipark Kliniği'nde yapıyoruz ve sizleri buraya bekliyoruz.